Bir gece, Müslümanların ikinci halifesi olan Hazreti Ömer, odasında devlet işleriyle meşgul bir vaziyetteydi. Önünde defterler ve yazışmalar duruyordu. Çalıştığı masanın üzerinde, devlet hazinesinden temin edilen yağ ile yanan bir lamba bulunuyordu. Tam bu sırada, bir misafir kendisini ziyarete geldi ve Halife Hazreti Ömer'in huzuruna girdi. Hazreti Ömer, radıyallahu anh, misafirine yer gösterdikten sonra, oturduğu yerden kalktı ve masadaki yanan lambayı söndürdü. Ardından, bir köşede duran, kendi özel parasından aldığı yağ ile yanan başka bir küçük lambayı yaktı. Misafir, halifenin bu davranışına şaşırmıştı. Dayanamayarak sordu. Ya emirel müminin, ey müminlerin emiri! Neden bir lambayı söndürüp, diğerini yaktınız? Birkaç dakika içinde yapabileceğiniz bu iş için neden zahmete girdiniz? Hazreti Ömer, radıyallahu anh, mütebessim, gülümseyen bir yüzle cevap verdi. Aziz misafirim, sen buraya devlet işlerini konuşmak için değil, şahsi ve özel bir görüşme yapmak için geldin. İlk yanan lamba, Beytülmal'in, devlet hazinesinin, malı olan yağ ile yanıyordu. O lambanın ışığı altında, ancak Müslümanların genel faydasına olacak işleri yapabilirim. Şimdi yaktığım lamba ise, kendi şahsıma ait parayla aldığım yağ ile yanıyor. Seninle yaptığım bu özel görüşme, bir devlet işi değildir. Dolayısıyla, Müslümanların hazinesini şahsi bir görüşme için kullanmaktan Allah'a sığınırım. Hazreti Ömer, radıyallahu anh, sözlerini bitirdiğinde, misafir bu büyük adaletin ve hassasiyetin karşısında titredi ve halifeye olan saygısı kat kat arttı. Kıssadan hisse, Hazreti Ömer'in, radıyallahu anh, bu davranışı, sadece yöneticilik görevinde değil, hayatın her alanında mal ve sorumluluk konusunda gösterilmesi gereken en üst düzeydeki hassasiyeti ve adaleti gözler önüne serer. En küçük bir hakka bile saygı göstermenin ve sorumluluğu kişisel çıkarlarla karıştırmamanın ne kadar önemli olduğunu anlatır.